Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sekiz Kasım iki bin yirmi bir günlerden pazartesi. Bulunduğum yerde hava sıcaklığı şu an on santigrat derece. Hava çok bulutlu. Saat öğlenden sonra üç buçuk. Bu gecede ortalama iki santigrat derece hava sıcaklığının olması bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Hint bülbüllerimizin yuvalarının kışa hazırlık aşamasında neler yapılacağıyla ilgili bilgi paylaşımında bulunmuştum. O gün kuşlarımız için ne yem tablası üzerinde ne de sepetin içerisinde yün bırakmamışlar. Hemen buradan sağdan başlıyorum. Bakın bu yuvada, sağda birinci yuvada yünler var. Hemen bir tanesi boş, onu kullanmıyorlar biliyorsunuz. Diğer bir önceki hafta sonu taktığımız açık kırmızı turuncu yuvalık. Ona yün taşımışlar, görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Evet, kovanın üzerindeki hemen sağda kapının üzerine yapmış oldukları yuvaya yün taşımışlar. Devam ediyoruz ileriye doğru, gördüğünüz gibi bütün yuvaları, bütün yünleri, mevcut yünlerin hepsini sağa sola yuvalara taşımışlar. Evet, tam karşıdaki Hindistan cevizi solda görüyorsunuz, yine yün parçası orada sarkıyor. Şimdi bu sol taraftaki dört tane yuvaya geliyor. En son buraya takmış olduğumuz dört yuva vardı. Bunun ikincisi yukarıdaydı biliyorsunuz. Şimdi de diğerlerinden biraz aşağıda olmuş. Yine o yuvayı sahiplenmemişler. Ama en soldaki, sağdaki ve hemen ortadan ikinci, sağdan ikinci yuvayı sahiplenmişler. İyice örmüşler. Şöyle yuvanın yakınına gelip baktığımızda yünleri de görüyorsunuz. Diğer ikinci yuvaya gidiyorum. Burada da yine yünler gözüküyor. Evet. Üçüncü boş, en sondaki yuvada yünler mevcut. Hatta bir tane kuşumuz kuluçkada galiba.
Bakalım kuşumuz kuluçkada mı? O beyazlık, evet, yünden dolayıymış. Dedim kuştan mı? Evet, yün taşımışlar yuvanın içerisine. Yuvanın içerisini yünle doldurmuşlar. Daha sonra buraya tavuk tüyleri koyacağım demiştim. Bugün tüyler geldi. Burada tavuk tüylerimiz mevcut. Şimdi buradan bir miktar alıp bunların sepetine koyacağım. Bir miktar da Java ispinozlarımızın sepetine koyacağım. Şöyle bir tutam yün bugünlük bunlara yeter sanırım. Öyle aldım. Evet, gördüğünüz gibi bir tutam yün bunlara koyduk. Bu ara otları da taşımışlar. Bunlar da yeni dünyalarımız, yuvadan uçanlar. Ancak hava biraz serin olduğu için şu anda birbirine sokularaktan birbirlerini ısıtıyorlar. Isılarını yüksek tutmaya çalışıyorlar. Kış şartlarında kuşlarımızın bulunduğu ortamın iklimin iyileştirilmesi, kuşlarımızın bulunduğu ortamın onların soğuk şartlarda yaşayabilecek hale getirirken dikkat etmemiz gereken bir şey de onların beslenmesine ve su ihtiyacına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet kıymetli izleyicilerim, şu anda kuşlarımızın tavuk tüylerini yuvalara taşıdığını sizler de görüyorsunuz. İlla pet shoplarda satılan keten ipleri veya Hindistan cevizi lifleri değil, bunun gibi tavuk tüyleri, kaz tüyleri veya benzeri doğal ortamlarda bulunan, yani şunu düşünmemiz gerekiyor. Bu kuşlar doğada bu keten ip mi, keten ip mi bulabiliyor veya doğada neler buluyor, doğada bu yuvayı nasıl örüyor? Bunları düşünüp buna göre hareket edersek veya da doğada birkaç tane yuva gördüysek veya doğada yuva gördüysek onları inceleyin, yuvaları bozmadan ona göre kuşlarınıza daha sağlıklı, daha faydalı yuva örme materyalleri sunmuş olursunuz.
Yine kışa hazırlık aşamasından bir diğeri de yem tablasını büyüttüm. Kuş sayısı fazla olduğu için normalin yaklaşık dört katı büyüklüğüne çıktı yem tablamız. Yem miktarı aşağı yukarı yine aynı. Birazcık arttırdım, çok az yani beş on gram kadar veya on beş gram, ama kuş sayımıza yetiyor, artıyor. Böylece aynı anda daha çok sayıda kuşumuz yem tüketebiliyor. Kıymetli izleyicilerim, siz kuşlarınızın yuva örmesi için onlara ne tür materyaller veriyorsunuz? Bunları nereden temin ediyorsunuz? Daha önce doğada hiç kuş yuvası gördünüz mü? Doğada görmüş olduğunuz kuş yuvalarını hiç inceleme fırsatınız oldu mu? Olduysa doğada görmüş olduğunuz kuş yuvalarını, doğada görmüş olduğunuz kuş yuvalarını kuşlar nasıl örmüşler? Bunları bizimle yorum bölümünde paylaşır mısınız? Kuşların kış şartlarına hazırlık konusunda sizler ne gibi önlemler alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bunları yine bizimle yorum bölümünde paylaşırsanız memnun olurum. Evet kıymetli izleyicilerim, kuşlarımız sepetten tüy parçalarını yuvalarına nasıl taşıdığını görüyorsunuz. Hemen bir yanda da az beride masanın üzerinde yemleri nasıl tükettiklerini görüyorsunuz. Bir kısmı yem tüketirken bir kısmı da kendilerine ikram edilen yünleri, tavuk tüylerini yuvalarına taşıyorlar. Evet sayın izleyicim, geçtiğimiz günlerde internette, YouTube'da bir şey izliyordum. Sık sık şu yazı çıkıyordu ekrana. Sayın izleyici, kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmazsanız kanalımız kapanacaktır. Lütfen abone olun. Ben size öyle bir şey demiyorum. Ancak videomuzu beğendiyseniz beğenebilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.
Evet kıymetli izleyicilerim, bir Hint bülbülü videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.